Allah belanı versin ya. Bugün yalan söylememiştim, iyi oldu. İyi geldi.
Uras arkadaşlar, bugün çizgi film efsanelerini test edeceğiz. Craig'in krallığını mercek altına alacağım. Craig ve arkadaşlarının mahallesinde yaptıkları çok garip deneyleri ya da çok garip kendin yap olaylarını deneyeceğim. Tenteler kuracağız, Leonardo Köprüsü yapacağız, kendi kendimize drone yapacağız ve görüntüler çekeceğiz.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Bakalım bunlar gerçek hayatta bir işe yarayacak mı? Hadi başlayalım. Bu arada Craig ve arkadaşlarının çizgi filmde kütük adını verdikleri bir mekanları var. Biz de bundan esinlenerek kendimize bir çadır yapmak istedik. Bir şey daha var. Bu videoda yapılanları yapmak isterseniz aile gözetiminde yapın, olur mu?
Bir dakika, Okan abi arıyor. Bir sesimi mute'luyorum. Konuşuyoruz bakalım.
dört tane ağaç arıyoruz. Bir türlü gerçekten gereken dört ağacı bulamadık ama en sonunda bulduk. İşte bakın, ağaçlar bunlar. bir, iki, üç, dört. Şuradan başlayayım mı? O ağaç biraz kalınmış Seko. İlk şeyi yaptıktan sonra, hı, tamam, bundan sonrası daha kolay olacak.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi dolaşıyorum artık etrafını. İlk ruloyu tamamen
Keşke benim de böyle bir YouTube kanalım olsaydı lan. Böyle mesela yani sıkıldıkça böyle şu oluyor mu bu oluyor mu diye böyle mitleri şeyleri denediğim. O ne e, vardı ya öyle bir tane Discovery Channel'da bir kanal.
saracağım. Ortaya çıkacak sonuç çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. İyice germek
Var zaten mi? Ya gözünü sevdiğim. Kanala en son yani Enes'lere verdik. Kanalın son haline gelin siz bakın ya. Var zaten diyor bir de. Her videoya girişte insanlara fırçasını çekiyor. İzliyorum ne abi, şu gelir mi, bu gelir mi, o gelir mi, şu gelir mi?
Amına koydun şimdi.
Gelir.
Ha müzik açsam telif yesem ne yapabileceğim?
Tamam, bu da gelir, bu oyun da gelir, şu oyun da gelir, o oyun da gelir. E nerede abonelik tuşu nerede o zaman? Ben bu kadar bu oyunun, bunların bu Steam'deki yerini biliyorum da, oyunu başlat tuşuna tıklamasını biliyorum da. Siz neden o abone tuşu butonuna tıklamasını unutuyorsunuz?
Hatırlatalım.
Hatırlatalım ya. Enes şu alta koskocaman bir şekilde abone ol, klik, on saniye bekleme sayacı, abone olduktan sonra maile yönlendirme, mailde gizlilik sözleşmesi imzalatıyoruz.
Hatta dur dur.
Abone oldum üç yıl boyunca da abone kalınacaktır. Yeni bir mail açılırsa da yeniden abone olacağım diye bir imzalatıyoruz onu da. Anladın mı?
İmzala. Ek. Hadi abone ol.
Yorumlara da sonra yazıyorsunuz. Videoda şöyle bir sistem getirdik. Video abone oldum onaylıyorum. Okudum onaylıyorum virgül abone oldum. Yazınca video devam edecek arkadaşlar. Bak başka
Yine tele,
on saniyeniz başladı.
başlamaz bu video.
yine televizyona yine televizyona çıktık ha.
Vallahi telif gelir. Evet evet evet, evet telif göndeririz bak evet.
Bip sesinden sonra on saniyeniz başladı.
Yine te
Bip.
Abonelik için teşekkürler. <laughs> dört aydır aboneyim Allah.
Ananı satayım, daha o çarda oyn- şeyde oynamadım ki ben. Oğlum adam bir de
Amına.
İzliyorsun.
Azar yok. Bugün azarlamayacağım.
Azarla azarla azarla.
Ya, ya bugün azarlamayacağım. Bugün zaten
Bir onu koyuyor bir onu bir de.
Azar azar azar.
gördüm ki yo, yo, gördüm Jrokez gördüm ki zaten
Valo'da dünya beşincisiyiz izlenme sayısında. O ne demek lan? Valo'da dünya beşincisiyiz izlenme sırasında ne demek oğlum?
Zaten olan oldu. Tamam, abone olan
Vıtıcın tweet'i mi? <clears throat> Oha. <clears throat> Oha. Baba bizi bir salın be. Baba bizi salın. <laughs> Bak. Yine bak burada kim var bak. Bıktık ya. Bıktık ya. Dün formayı alacakken bugün gördüğüm manzaraya bak. Ya abi seni çok seviyorum. Birinci ol birinci olmamız için elimden geleni yapacağım. Geleni yapacağım. <clears throat> Birinci olmamız içinden içinden nereden geldi ya? İç Allah Allah. Yazamadım. <laughs> Bugün biraz fazla kolonya içtim de arkadaşlar, pardon. Gözüm çift görüyor. Birinci olmamız için elimden geleni yapacağım. Tamam okey, şimdi oldu. Tamam şimdi oldu, şimdi oldu. Sıkıntı yok şimdi. Elimden geleni yapacağım. <clears throat> Ee, Tuğkan abi bu ay panel boşta mı? <laughs> Abi gözünü seveyim kuruduk ya az bize bir şey.
Gerekiyor.
Konsept kovalamaya başladı.
Germezsek
Cyber dur şunu izleyelim de bunlar oluyor mu diye. Ondan sonra geçelim oyuna.
olmaz.
Ne ki bu?
Ne diyor?
He- Heyecanlı bir şey mi?
Şimdi bu ne? Ben bunu anlamadım ki. Duvarları böyle...
Ben de izleyeyim mi? Heyecanlı bir şey mi bu?
E oğlum çok iyiymiş bu.
Ha.
Evet. Bu oldu.
Ev mi yapıyor?
Böyle bir birleştireyim. Bunun bir dayanıklılık testi yapacağım şimdi. Oh. Cidden geri tepiyor. İlk katı attık. Şimdi bunu bir urgan, bir ip haline getireceğiz. En baştan şöyle.
Bak böyle bir şey yapılırken video, video şöyle izlenir bu bak.
Bunu nasıl şey yapacağız ya? Ha, şöyle mi diyorsun? E neredeyse oldu. En zoru da buymuş ama ben sana söyleyeyim. Burası balon gibi şişti, normal mi? Baksana. Bunu patlatmamız lazım. Bu çok şişti buraya. Oh.
Bak video ayrı bir hale aldı şu an.
Sekom'la başladık. Craig'in yaşlarından bir arkadaşız ha. Biz Serkan'la gerçekten. Ama ilk kez streç filmden çadır hamak yapıyor. Evet işte arkadaşlar bitti. Kamil ve Seko olmasa bunu yapamazdım bu şekilde. Çünkü gerçekten zor. Şimdi de bunun hamak kısmını yapacağız. Şuradan başlayacağım. Şimdi yatay da bitti. Sıra dikeye geldi. Bu şekilde yapacağız ve bu şu aradaki boşluklar da kapanacak. Burada yine size ihtiyacım var arkadaşlar. En uca kadar böyle çömelerek gidersem ben bir hafta yürüyemem ondan sonra.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bayağı
Şöyle bir deneyeyim mi? Kendimi bir tartayım mı şöyle?
Abi hamak satın alsanız büyük ihtimalle daha ucuza gelirdi.
Çökersek aşağı cum. Çünkü ortası henüz
<laughs> kanka değil.
kanka taşıyor da. Gecenin bir vakti plup diye aşağı düşebilirim.
Biraz daha atalım o zaman.
Aynen biraz daha şu şu çerçevelemeyi yapalım çünkü sanki böyle gittikçe aşağı doğru gidiyorum gibi geliyor bana.
Kanksu. Ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Şimdi hani yeni nesil babalar nasıl olacak acaba? Şimdi diyoruz ya böyle Y, Z hani kuşağı. Acaba o babalar nasıl olacak böyle? Hani bro kank falan diye mi takılacağız? Ben bilmiyorum ki mesela.
Oğlum hayır, şöyle olacak bak, onlar zamanında hani onların bir hitapı vardı ya. Mesela bizim zamanımızda Pampa vardı.
Hitapı mı? <laughs>
Geldi ço- bak.
Ne baban sana pampa mı diyordu?
Hayır. Bizim zamanımızda Pampa vardı işte, kanka vardı falan, anladın mı?
<laughs> İmcici tayf. He.
İleride mesela başka bir şeyler çıkacak. Biz kanka deyince ya baba boomer mısın diyecek, anladın mı?
Oo doğru dedin lan. Harbiden ha, doğru diyorsun bak.
Kanka di- sen bunu nasıl düşündün lan Cyber?
Oğlum hepimiz bir gün boomer olacağız.
Toktir kumandanım var, doğru doğru ama böyle şeyi diyorum mesela.
Ya mantık çer.
Ya biz atıyorum şimdi yirmili yaşlardayız. Bizim çocuğumuz da yirmi yaşına geldiğinde biz kırk olacağız. Ama biz de böyle teknolojiyle hep içli dışlıyız ya. Yani herhalde ben <clears throat> otuz beşimden sonra salmam bilgisayarı bilmem neyi şunu bunu. Hani çocuğum neyde takılıyorsa ben de büyük ihtimal ona hakim olmuş olurum.
Ya o zamana neler neler çıkar kanka. Yine şey gibi olur, anladın mı? İlk televizyon çıktığında benim babam da sorsan çok şey, radyo anteni şey yapmayı biliyor. Kasetin içinden çıkmış şeyi geri sarmayı biliyor. Teknoloji sorsan.
Tuğkan abi zaten otuz beş mi? Onu demiyorum oğlum ya, anlamadınız ki. Tamam da mesela biz şimdi hani bu çağda yetiştik ya Cyber. Şimdi her şeye hakimiz az çok.
E
Yani çözebiliyoruz. Şimdi yani sen şunu mu diyorsun? Öyle bir şeyler çıkacak ki biz de ona yetişemeyeceğiz. Bizim çocuklar bilecek.
evet.
Onu anlayacak.
Evet, boomer olacağız.
Bence olmaz oğlum bu saatten sonra ya.
Aynen öyle. Siktir lan, nereye olmaz.
Oğlum ben neyden anlamayacağım? Bu beyin her şeyi biliyor ki bu kafa.
Sanal gö sanal gerçeklikten anlıyor musun?
Sanal gerçeklikten anlıyorum. Sen ben işte.
Oğlum nasıl ben ben? Benim yok ki.
Onu lan tamam da mesela sanal bir hayatın içinde yaşıyoruz ama olabildiğince de gerçeğiz yani.
Ben hala bu pezevenkle buluşunca Discord'dayım, kick atacak falan diye böyle korkuyorum.
Bu diyor ki her geldiğinde la daha alışamadım sana diyor. Discord'da gibi hissediyorum. Altı kere buluştuk her seferinde aynısını diyor.
Ama öyle.
Lan bir şaka yapıyorum haykıra haykıra gülüyor. <laughs> Dehşete.
Ha, komiksin pezevenk. <laughs> Komik bu piç.
Sürekli böyle yapıyor bir de.
Ben gülmesem ne işim var burada?
E, bir ortamda bir beklenti var, anladınız mı arkadaşlar? Böyle bir muhabbet dönüyor mesela, kafalar en son bana dönüyor böyle. Hani bir şaka gelecek mi, bir şey olacak mı falan diye. En sonunda da mesela bir şey söylüyorum. Ben de şaka olsun diye.
Sen de şaka yapıp niye bana dönüyorsun sürekli?
O, o ama şey almak, anladın mı? Hani Bülent Ersoy yapıyor ya hani durum mira, o, o muhabbet vardı ya Ata Demirer'in, onun gibi.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Hani oğlum Bülent Ersoy yapar ya kor mesela oraya direkt hitap eder böyle eliyle. Ben de şakayı yapınca böyle seni de eşlik et, hani hani komik değilse bile güldürürüm, anladın mı orada? Anlatabiliyor muyum?
Yo, ben komik olduğu için gülüyorum. El hareketi yüzünden değil.
Ben daha seni çok sikerim, sen öyle devam et, tamam komik olduğu için gülüyorum.
Olur.
Şey, şey yapma.
Bitti.
Ali G G çok teşekkür ediyorum. on kişi abonelik hediye etti. Çok çok sağ ol.
Şimdi sağlamlık testi. Oo.
Evet.
Bayağı iyi. Gerçekten iyi. Şurada bir dizlerle daldım ya. Beğendin mi? Hı? Güzel mi? Crack beğenir miydi? Crack de beğenirdi. Efsane değilmiş. Gerçekmiş.
Şimdi bu madde gerçekten eğlenceli olacak ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şemsiye lazım bir tane. Bir tane kaykay lazım. Bir tane de yaprak üfleyici lazım ama bizimki biraz büyük bir yaprak üfleyici.
Şimdi ne olacak merak ettim.
Öyle elektrikli motor değil. Bayağı bildiğiniz uçuruyor. Deneyelim mi? Bak bak. Hazır mısın?
Oğlum yaprak üfleyici neymiş lan? Yaprak üfleyici çok böyle piço bir şey değil mi aslında? Kendi mesela bahçemdeki yaprakları yan bahçeye komşuya mı üfletiyorum?
Tamam, o da bir yana yüklüyor, o da bir yana, en son gidip yer, gittiği yerde belediye topluyordur.
<laughs> Nasıl yani ya? E, onun yerine çekici olsaydı bir kişi toplasaydı direkt kendi yaprağına düşen, bahçesine düşen yaprak.
Ya böcük möcük de çeksen?
He, böcekler ölmesin diye mi?
He.
Topluyorsun ortaya, çuvala koyuyorsun. He, kendi bahçene topluyorsun zaten. Hiç Phineas ve Ferb izlemedin mi?
Yo, biz yazlıkta hep yana itiyorduk.
Phineas ve Ferb bunları yapacak. O değil mi? Phineas ve Ferb bunları yapacak. Ali G G çok teşekkür ederim. on kişiye daha.
Acaba önce deneme mi yapsak?
Önce uzaktan yapalım.
Zengin işi aga, zengin işi.
Evet yani ben bunun üstüne <laughs> binip bunu koyduğumda bu ne şemsiye kalır ne ben kalırım. Bence olacak bu. Yani mantığı umarım anlamışsınızdır. Mantık şu. Kaykayın üstüne bineceğim.
Emşabin hoş geldin.
Bunu tutacağım böyle kaykayın üstünde. Ondan sonra yaprak üfleyiciyi böyle tutacağım, gideceğim.
Türk var mı diyor bak.
Şimdi Seko bana yardım edecek. Ben kaykaya böyle tutacağım.
Bu çalışır ki.
Önce bir Seko'nun arkadan üflemesini istiyorum.
Kemal, sence çalışır mı bu?
Seko aman yavrum.
<laughs> Neyi çalışır mı?
Bu yaptıkları deneme.
Ne, neydi ki olay? <laughs> Ben videoyu izlemiyorum. Kafamda bir şey düşünüyorum.
Bu şemsiye var ya, onu açacak, arkadan üfleyecekler böyle.
Acaba Allah belamı versin kafamda ne düşündüm biliyor musun? Acaba roketle bugün champ olur muyum diye düşünüyordum <laughs> kafamda.
Heh. Ya inanılmaz amına koyayım ya.
Kanka bunu da izleyelim de rokete geçelim. Benim roketim gelmiş.
Aman evladım. Biraz uzaklaş, biraz uzaklaş. Kanka bu paramparça olacak bu şemsiye.
He, şimdi anladım.
Yo,
Yaklaş.
Olmaz oğlum bu cyber olmaz.
anlamasaydın artık pezevenk, yaptılar zaten.
Olmaz.
Bu olur oğlum.
<laughs> Olmaz kanka. Bu hangi şemsiye olacak biliyor musun? O rüzgarda dayının biri Algida şemsiyesiyle uçuyor ya. <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs> Allah çok iyi. Açsana açsana izleyelim bir.
Şemsiye ile uçan adam.
Bak.
Şimdi ekranlarınıza günün en ilginç görüntüsünü getireceğiz. Hortumun uçurduğu demir şemsiyeyi kurtarmaya çalışan esnaf ağırlık olsun diye şemsiyenin demir ayaklarının üzerine çıktı ama hortum şemsiyeyle birlikte onu da uçurdu.
Reis binip gidiyor.
O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
<laughs> Çıktı gitti adam.
Hortumun uçurduğu şemsiyeyi tutmak için üzerine çıktı. Şemsiye ile birlikte böyle uçtu.
Dayı nerede acaba?
Adam bindi gitti.
Akıllara durgunluk veren görüntüler Osmaniye'de kaydedildi. İki gün önce Kadirli Belediyesi sebze halinde bir anda şiddetli bir rüzgar başladı. on dakika süren rüzgarda
<laughs> Abi rüzgar var şiddetli hortum diyorlar. Sen niye şemsiyeyi tutmaya çalışıyorsun? Ben de bunu anlamadım ki yani.
Ben de aynısını yapardım bu arada.
Oğlum niye çıkıp gidelim oradan, anladın mı şemsiye?
Şakasız adama gülüyoruz ama.
Kafamıza falan bir şey düşse ne olacak ya?
Oğlum şemsiyenin altına geçiyor. Hem kafasına bir şey düşmesini engelliyor. Hem şemsiyeyi tutuyor. İkisi bir arada.
Lan hortum öyle bu hortum ki şemsiyeyle dayıyı birlikte uçuruyor oğlum, <laughs> ne bir şey düşmesi.
Ben de aynısını yapardım.
oluşan hortum
Üçü bari binseydi birlikte geçselerdi harbiden ha.
esnafın gölgelik olarak kullandığı demir şemsiyeleri bile uçurdu.
<laughs> Adam çıktı gitti adam.
Esnafımızın gölgelik amaçlı kullanmış olduğu şemsiyeleri yoğun hortum ve esintiden dolayı havaya kalktığından esnaflarımız şemsiyelerini kurtarmak amaçlı üzerine çıkmışlardır.
Mehmet Ali Çanak.
Oğlum böyle gülüyoruz da bir şey olmadı değil mi lan adama? Biz şimdi makarada gülüyoruz mülüyoruz da bayağı havaya mı çıkıyor acaba?
<laughs> En son Antalya civarında görülmüş.
Ha yok olmadı.
Hala havada.
<laughs> Adam bir iniyormuş dolar sekiz olmuş değil mi böyle? <laughs> Şok oluyor.
<laughs> Beni geri çıkarıyor.
Geri çıkıyor.
<laughs> En azından vergisi yok uçmadan.
<laughs> Adam harbiden. Tövbe yarabbi ya. Güldüğümüz şeylere bak. Cyber gel girelim oyna baba.